Dün gece İstanbul Ataşehir'de hareketli dakikalar yaşandı. Polis dur ihtarına uymayan sürücüyü aracın lastiklerine ateş ederek durdurup yakaladı. Polisi kilometrelerce peşinden koşturan şüphelinin alkollü olduğu belirtildi.
Sokak siren sesleriyle yankılandı. Kaçmaya çalışan araç ateş açılarak durduruldu. Görüntüler İstanbul Ataşehir'den. Dün gece saatlerinde polis ekipleri uygulama yapıyordu. Beyaz renkli bir araca dur ihtarında bulunuldu. Ancak sürücü fren yerine gaza basınca kovalamaca başladı. Sirenlerini açan ekipler dakikalarca uyarıda bulundu. Ancak durmayan sürücünün önü kesildi. Polisler araçlarından indi. Geri geri kaçmaya çalışan aracın lastiklerine ateş açtı. O esnada başka polis aracı şüphelinin aracına çarptı. Kaçacak yeri olmayan sürücü aracın kapısını açtı. Polis ekiplerince kelepçelenerek gözaltına alındı. Alkollü olduğu için kaçtığı belirtilen sürücü karakola götürüldü.